Herkese merhabalar arkadaşlar. Acil yayınları deneme deposu problemler konu denemelerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoda 17. denemenin çözümünü yapacağız birlikte. İlk sorumuzda bir bankada çalışan Elif, kredi verdiği ilk 10 müşteri için sabit bir prim almaktadır. 10 müşteriden sonra kredi verdiği her bir müşteri için ise bir öncekinden farklı sabit bir prim almakta. Elif 16 kişiye kredi verdiğinde 1320 TL, 20 kişiye kredi verdiğinde ise 1800 TL prim alıyor. Buna göre 13 müşterisine kredi verdiğinde kaç TL prim alır? Şimdi buradaki 10 müşteri sabit. Şöyle söyleyelim. 10 müşteri için x TL prim aldığını düşünürsek direkt x TL diyelim. 10 kişinin üzerine 16 kişi için bir 6 kişiye daha her birine bu öncekinden, yani buradaki x'ten farklı olacak şekilde sabit bir prim alıyor. Her biri için de y TL prim aldığını düşünürsek geriye kalan 6 kişi için ise o zaman 6'ya kadar prim almış olacak ve bunun 1320 TL olduğunu söylüyor. 20 kişiye kredi verdiğinde ise ilk 10 kişi için yine toplam x olmuş olsun. Geriye kalan 10 kişi için ise y, buradaki sabit primin y olduğunu söylemiştik. 10 kişi için ise 10y kadar prim almış oldu ve bunun toplamının da 1800 TL olduğunu söylüyor. Şimdi şöyle yapalım. Burasını eksiyle çarpıp taraf tarafa topladığımız zaman x'ler gidecek. Buradan 4y kalacak. 4y 480'e eşit. Y ise 120 TL olarak geldi. 13 müşterisine kredi verdiğinde kaç TL prim alır diye sormuş. Şimdi burada hemen x değerini de bulalım. Y yerine burada 120 yazarsak 6 çarpı 120'den burası 720. O zaman x'in de 600 olduğunu bulduk. 13 müşteri için ilk 10 kişiden 600 TL prim alacak. Geriye kalan burada 3 müşteri var. 3 çarpı y diyeceğiz. Y'nin de 120 olduğunu bulduk. Buradan 360, dolayısıyla toplamda 960 TL prim almış olacaktır diyoruz. İkinci sorumuza bakalım şimdi. Aracıyla A şehrinden yola çıkan Aysun aynı doğrusal bir yol üzerinde bulunan sırasıyla B, C, D şehirlerine doğru giderken önce birinci tabelayı sonra ikinci tabelayı görmüş ve bu tabelalar bulunduğu konumun B, C, D şehirlerine olan uzaklığını kilometre cinsinden göstermektedir. B ile C arasındaki uzaklık kaç kilometredir demiş. Şimdi şöyle söyleyeyim, ilk B'yi, C'yi ve D'yi görüyor. Aynı şekilde bir süre sonra burada direkt C'yi ve D'yi görmüş. Şimdi şurada değişmeyen bir durum var aslında. Mesela C ile D arasındaki mesafeyi düşünürsek eğer. Sonuç olarak bu iki şehir arasındaki mesafe tabelalara ne kadar yaklaşırsak yaklaşalım hiçbir şekilde bu mesafe değişmeyecek, aralarındaki fark. O zaman şöyle diyelim, en uzaktaki D olduğuna göre D'den yani 230'dan 80 artı 3x'i çıkarttığımız zaman bu aradaki fark C ile D şehirleri arasındaki fark. Aynı şekilde burada da 150 eksi 2x'ten C'ye olan uzaklığı çıkarttığımız zaman, yani yine aynı şekilde aradaki farkı bulduğumuz zaman bu iki ifade birbirlerine eşit olacak. İşlemlerimizi yapalım. Buradan 230 eksi 80'den 150 eksi 3x.
Burada da 130 eksi 2x geldi. Karşı tarafa aldık. X de buradan 20 geldi. B ile C şehirleri arasındaki uzaklığı sormuş bize. X yerine 20 yazarsak B'ye olan uzaklık burada 80. C'ye olan uzaklık ise X yerine 20 yazdığımız zaman 140. Dolayısıyla B ile C arasındaki mesafeye baktığımız zaman da 140 eksi 80'den aradaki farkın 60 olduğunu buluyoruz. Üçüncü sorumuza bakalım şimdi. Özdeş sarı ve özdeş mavi boncuklar kullanarak aşağıdaki A ve B parçaları oluşturulmuş. Sonra iki tane A parçası ve bir tane B parçası birleştirilerek aşağıdaki kolye oluşturuluyor. 180 tane sarı, 92 tane mavi boncuk kullanarak yukarıda verilen kolyeden en fazla sayıda kolye yapıldıktan sonra kalan boncuklar kullanarak en fazla kaç tane B parçası elde edilebilir diye soruyor. Şimdi şöyle söyleyelim. Burada kolye oluşturmak için kaç tane sarı kullanmış ona bakalım. Burada 3, 6, 7 tane, aynı şekilde 7 tane, 14 tane sarı boncuk. Burada da 3, 5, 7 tane de mavi boncuk kullanılmış. Kolyeyi oluşturabilmek için kullanılan buradaki boncuk sayıları. Şimdi 180 tane sarı ve 92 tane mavi boncuk kullanılacaksa şöyle diyelim, burada 14'ün katlarını aldığımız zaman mesela buradaki değerimiz 180'e yaklaşmaya çalışıyoruz. Buradaki değerimiz aynı şekilde 7'nin katlarını aldığımız zaman da 92'ye yaklaşacağız. Mesela şöyle söyleyelim. 7'nin 13 katını aldığımız zaman burası 91 tane mavi gelecek. Mesela burada 7'nin 14 katını almış olsam 92'yi aşacak. En fazla 92 tane dediği için o zaman 13 katı, yani şöyle söyleyeceğiz. Bu bir tane kolye içindi. 13 tane kolye için 91 tane mavi kullanılmış olacak. O zaman aynı şekilde burada 14'ün de yine aynı şekilde 13 katını aldığımız zaman buradaki değerimiz ise bu sefer de 14 katını aldığımız zaman 182 gelecek. Ama şimdi şöyle bir durum var. 182 tane elimizde sarı yok. O yüzden de 13 tane kolye oluşturamıyoruz demektir. Azaltalım. 91'den tekrar 7'yi çıkarttığımız zaman 84 tane mavi, yani 13 kolye değil de 12 tane kolye olmuş olacak. 7'nin 12 katını aldım 84. Aynı şekilde 14'ün de 12 katını aldığımız zaman buradan da 168 tane sarı boncuk kullanılmış olacak. Ve bu şekilde 12 tane kolye elde etmiş olacağım. Daha sonra bize şunu soruyor. Kullanarak demiş. Burada kalan boncuklar kullanarak en fazla kaç tane B parçası elde edilir? Şimdi biz 12 tane kolye oluşturduk. Geriye kalanlara baktığımız zaman 180 tane sarı vardı. 168 tanesi kullanıldığı için 12 tane sarı kaldı. 92 tane mavi vardı. 84 tanesini kullandığımız için de 8 tane de mavi boncuk kaldı. B parçası için ne gerekiyor bize? 3 tane mavi gerekiyor. O zaman en fazla 2 parça oluşturabilirim. 3 parça oluşturamıyorum. O yüzden de buradan cevabımız B şıkkı gelmiş oluyor.
Dördüncü sorumuza bakalım şimdi. Bir yaş problemi verilmiş burada da. Beren ve oğlu Yağız'ın bugünkü yaşları toplamı 40'tır. Şöyle diyelim, Beren ve Yağız. Yağız ise kız kardeşi Zeynep'ten 2 yaş büyük. Zeynep için de şöyle diyelim. Şimdi Zeynep'in yaşına x dersek Yağız ondan 2 yaş büyükmüş. X artı 2. Yağız ile Beren'in yaşlar toplamı 40'mış. O zaman burasının ikisinin toplamı 40 olabilmesi için şöyle diyelim. 38 eksi x dersem ikisinin yaşları toplamı 40 gelmiş oluyor. Yağız ve Zeynep'in yaşları toplamı 26 olduğunda demiş Beren'in yaşı 40 olmaktadır. Şimdi Beren'in yaşının 40 olabilmesi için burada yaşlar toplamı 26 olduğunda Beren'in yaşı 40 olacak. Şimdi Beren 38 eksi x yaşındayken 40 yaşına gelebilmesi için arada kaç yıl geçmesi gerekiyor ona bakalım. Buradaki 38 eksi x'e ne eklersem 40'ı elde ederim diyoruz. 2'yi eklemem lazım. Bir de x eklemem lazım ki x'ler gitsin, toplam 40 olsun. O zaman x artı 2 yıl geçtiğinde bu istediği şartlar sağlanıyor. Dolayısıyla her biri için x artı 2 yıl geçmemiz lazım. X artı 2 eklediğimiz zaman burasına 2x artı 4 yaşında. X artı 2 yıl geçtiğinde 2x artı 2 yaşında oldu. Ve bu şekilde olduğunda bu ikisinin yaşlarının toplamının 26 olduğunu söylüyor. Buradan 4x eşittir 20, x değerimiz de 5 geldi. Yağız ve Zeynep'in bugünkü yaşlar toplamını sormuş. O zaman Yağız 7 yaşında, Zeynep ise 5 yaşında. Dolayısıyla yaşlarının toplamı 12 bulduk diyoruz. Beşinci soruda bir inşaat şirketi yeni yaptığı sitedeki dairelerin cam takma işini eşit iş gücüne sahip iki ustasına yaptırmayı düşünüyor. Bu durumda işin 80 günde biteceğini hesaplayan inşaat şirketi bu işi 5 günde bitirmeyi planlamaktadır. İnşaat şirketi kendi ustaları ile aynı iş gücüne sahip başka ustaları da işe alarak tüm ustalardan bu işi bitirmelerini istiyor ve ustalar işe başladıktan sonra ikinci ve üçüncü günlerin sonunda beşer usta işten ayrılıyor. Cam takma işi planlandığı gibi 5 günde bittiğine göre bu işe kaç usta birlikte başlamıştır? Şimdi şöyle söyleyelim, 2 tane ustayla başladığında 80 günde bitirmeyi planlıyor. O zaman bir ustanın buradaki iş gücünü bulacağız aslında. 2 usta 80 günde bitiriyorsa bir usta o zaman 160 günde bu işi bitirecek demektir. Şimdi bizden buradaki ilk başta kaç tane işçiyle başladığını bilmiyoruz. X tane işçi diyelim ve işçinin buradaki gücünü bulacağız aslında. 2 usta 80 günde bitiriyorsa bir usta 160 günde bitiriyormuş. O zaman biz şöyle diyelim, x eşittir v çarpı t'de bunları yerleştirirsek. Buradaki hızını bulmaya çalışacağız. Bir tane işçinin hızını buluyoruz aslında. İş gücünü bulacağız burada. X buradaki iş olarak alıyoruz. Buradaki yol normalde yol eşittir hız çarpı zaman diyorduk hız problemlerinde. Burada yine aynı şekilde işçi probleminde de ben bunu gidilecek olan yolu iş olarak alacağım ve gidilecek olan yol bir iş olarak aldık.
Hızımızı bilmiyoruz. İşçinin hızını bulacağız. T ise bir ustanın 160 günde işi bitirdiğini öğrendik. O yüzden de burada bir işçinin aslında çalışma gücü, iş gücü 1 bölü 160. 1 bölü 160 iş gücüyle x tane işçi işe başladı. Birinci gün çalıştı. Artı diyorum ikinci güne geldiğimiz zaman yine 1 bölü 160 iş gücüyle ustalar çalışmaya devam ediyor. İkinci günün sonunda olduğu için yine aynı şekilde x tane işçi çalışmaya devam etti. İkinci günden sonra 5 tane usta işten ayrılıyormuş. Yani üçüncü güne geldiğimde 1 bölü 160 iş gücüyle artık x eksi 5 tane işçi var. Üçüncü gün sonunda da tekrar bir 5 işçi işten ayrılacak. Yine 1 bölü 160 iş gücüyle 5 kişi daha ayrıldığında x eksi 10 tane işçi kaldı. Dördüncü günde ise herhangi biri işten ayrılmadığı için o zaman dördüncü gün sonunda herhangi biri işten ayrılmadığı için beşinci günde yine aynı şekilde işçi sayısı gelecek. Yani 1 bölü 160 çarpı azalma olmadığı için x eksi 10 tane işçi var. Şimdi biz aslında burada şunu yaptık. Normalde yine aynı şekilde x eşittir v çarpı t'de. Hız çarpı aslında buradaki her birine mesela t değerimiz burada bir gün. Buradaki 1 bölü 160 v'si aslında t'si de her birinde t'lerinde burada 1 almış olduk. Yani hız çarpı zaman, hız çarpı zaman her bir gün için hız çarpı zaman şeklini aldık. Ve bu sonuç hep neye eşit olacak? İşe eşit olacak. İşi de ne kabul ediyoruz? 1 kabul ediyoruz. O yüzden de burası toplamları 1 olması lazım. Şimdi topladığımız zaman her birinde 1 bölü 160 var. 1 bölü 160 çarpı diyorum. X geldi. Artı buradan x geldi. X eksi 5 artı x eksi 10 artı x eksi 10. Bunların toplamı dediğim gibi 1'e eşit burada. Şurasını düzenlediğimiz zaman 5x eksi 25 bölü 160 1'e eşit. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman buradan 160 5x eşittir 185 geldi. 5'e böldüğümüz zaman da burada şöyle diyelim 3 defa 35 37 gelecek. Bize işe kaç işçinin yani kaç ustanın işe birlikte başladığını soruyor ilk başta. İlk başta x tane işçi başladığı için cevabımızı 37 olarak bulmuş olduk. Altıncı sorumuza bakalım şimdi. Bir dış bükey beşgenin köşeleri olan ve saat yönünde sıralanan A, B, C, D, E noktaları bir ilçenin 5 köyüdür. Beşgenin kenarları da bu köyler arasındaki yollardır. Tabloda A köyündeki 3 kişinin bu yolları kullanarak yaptıkları yolculuğa ilişkin bilgiler verilmiş. Şimdi şöyle söyleyeyim, bir beşgen çizelim. 3, 4, şöyle bir beşgenimiz olsun. A sırayla demiş saat yönünde A, B, C, D ve E. Bu şekilde bir beşgenimiz var. Şimdi Halil saat yönünde burada A köyünden başlıyorlar her biri ve D'ye kadar gidip geri dönmüştür ve toplamda 40 kilometre yol gitmiş saat yönünde. O zaman şöyle diyelim, bunların her birini şöyle isimlendirelim. X, Y, Z, T, burası da K olsun. Şimdi A'dan D'ye gidecek ve geri gelecek. O yüzden de burada X artı Y artı Z'nin iki katı aslında. Dolayısıyla şöyle diyeceğiz. 2 parantezinde X artı Y artı Z gidip döndüğü için toplam 40 kilometreymiş. O zaman X, Y, Z'nin toplamının 20 olduğunu söyleyebiliriz.
Aynı şekilde diğeri saat yönünün tersine bu sefer D'ye kadar gidip dönmüş. Yani A'dan başlamış D'ye kadar gidip dönmüş. Burada aslında iki tane K artı T'nin toplamının 20 olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla K ile T'nin toplamı da 10 geldi. Kamil ise saat yönünde A'ya kadar gitmiş. Yani A'dan başlayıp A'ya kadar gittiyse buradaki X, Y, Z, T ve K'nın toplamını soruyor. X, Y, Z'nin toplamı 20, K ve T'nin toplamı 10 olduğu için toplam da o zaman burada 30 gelmiş oldu. Yani A'ya kadar gittiğinde kaç kilometre yol almıştır diye sorduğu için cevabımız 30 kilometre geldi. Devam edelim şimdi 7. sorumuzla. Bir internet sitesinde eğitim videosunun yıllara göre izlenme sayıları ve aynı yıl videoyu izleyenlerin yüzde kaçının bu videoyu beğendiğine dair bilgiler veriliyor. Bu 3 yılda videoyu izleyen ve beğenmeyen kişi sayısı 55.000 olduğuna göre. Şimdi izleyen sayısı 24.000, beğeni sayısı %50. Dolayısıyla %50'si de beğenmemiş. Biz beğenmeyenleri istiyoruz. O yüzden de yarısı yani 12.000'i de beğenmemiş. Daha sonra buradaki 2020 yılında 36'nın %25'i beğenmiş. Yani burada 4'te 1'i beğenmiş. Dolayısıyla 9.000 kişi beğendiğine göre 27.000 kişi aslında beğenmemiş. Buradaki 40.000'in %A'sını aldığımız zaman da burası da X olsun. Dolayısıyla topladığımız zaman aslında 39.000 artı X gelmiş oldu. Dolayısıyla bize 55.000 gerekiyor. O yüzden de buradaki farkımız, yani aradaki fark 55.000'den 39.000 çıkarttığımız zaman X'in aslında 16.000 olması gerektiğini bulduk. Yani şöyle söyleyeceğiz. 40'ın yüzde kaçını aldığında burada beğenenleri bulacağız. Biz onu tamamından çıkarttığımız zaman da beğenmeyen 16.000 kişi olduğunu aslında bulmuş olacağım. Şimdi şöyle söyleyelim o zaman 40.000 kişi içinde 16.000 kişi beğenmediyse geriye kalan 24.000 kişi aslında beğenenler. Yani 40'ın yüzde A'sı 24.000'miş. Hemen şöyle diyelim, 40'ın yüzde A'sını aldığımız zaman bunun 24.000'e, sıfırlarını buraya almamıza gerek yok, 24'e eşit olduğunu söylememiz yeterli. Sıfırları sadeleştirdim. 4'leri burada sadeleştirdik. 6 ve A'nın da buradan 60 olduğunu, yani %60'ı olduğunu bulmuş olduk. Devam edelim 8. sorumuzla. ABC ürünlerinin alış fiyatları sırasıyla 2, 3 ve 4 sayılarıyla orantılı, yani doğru orantılı. O zaman direkt şöyle söyleyebiliriz. Burası 2'nin bir katı, burası 3'ün, burası da 4'ün bir katı. Satış sayıları ise, satış fiyatları ise sırasıyla 2, 3 ve 4 sayılarıyla ters orantılı. Şimdi ters orantılı dediğimizde şöyle yapıyoruz. 2, 3 ve 4'ün ortak katı nedir? 12. O zaman her birini 12'ye eşitleyecek şekilde. Yani aslında 2'ye karşılık 6'nın bir katı gelecek. Çarptığımız zaman 12'nin katı gelmesi için. 3'e karşılık o zaman 4K diyeceğiz. 4'e karşılık da 3K diyeceğiz. Bu şekilde bu sayılarla artık ters orantılı olduğuna göre bu şekilde satış fiyatlarını da belirlemiş olduk.
Bu ürünlerden birer tane satılıyor ve elde edilen kar miktarı B ürünün alış fiyatının 10 katı oluyor demiş. Şimdi her birinden satılmış ve kar miktarı. Mesela burada birincisi için kar miktarı nedir? Aradaki fark. Yani 6K eksi 2x birincisi için, yani A için kar miktarı. Artı B için 4K eksi 3x B için kar miktarı. Aynı şekilde C için ise 3K eksi 4x de C'nin kar miktarı. Ve bunların buradaki kar miktarı, toplam kar miktarı B ürünün alış fiyatının 10 katıymış. Yani 3x'in 10 katından burası aslında 30x'e eşit. Buradaki hemen işlemlerimizi yapalım. 6, 10, 13K geldi. Buradan 7 eksi 9x 30x'e eşit. Karşı tarafa aldığımız zaman 13K 39x geldi. Sadeleştirdiğimiz zaman da K'nın 3x'e eşit olduğunu bulduk. Şimdi bizden ne istemiş bakalım. Bir tane A ürünün satışından elde edilen kar miktarı 160. Bunu da vermiş, hemen yerleştirelim. Mesela buradaki A için kar miktarı buradaki değerdi. Hemen yazalım. K yerine de 3x yazarsak 18x eksi 2x 160'a eşitmiş aslında. Yani 16x 160 ise x de buradan 10 geldi. X 10 ise K'nın da buradan 30 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bizden istediği ise C ürünün satışından elde edilen kar miktarı, yani şurasını istiyor. Buradaki K yerine 30 yazdığımız zaman 90, X yerine 10 yazdığımız zaman 40 ve aradaki farkın da kar miktarı olduğunu söyleyebiliriz. 9. sorumuz ile devam edelim. Bir mağazadaki tüm ürünlerin etiket fiyatı aynıdır. Bu mağazadaki her bir ürün etiket fiyatı üzerinden %20 indirimle satılmakta. Şimdi o zaman şöyle diyelim, etiket fiyatı 100x ise etiket fiyatı üzerinden %20 indirim uygulanıyorsa 80x'e demek ki satılacak. Alınan her 4 üründen bir tanesine de indirimli fiyat üzerinden %25'lik bir indirim daha uygulanıyor. Şimdi o zaman burada 4 tanesinden bir tanesine bir indirim daha olmuş. O zaman 3 tanesini 80x TL'den satacak. Bir sonrakini ise bir tanesini ise 80'i tekrar %25 indirim yapacak. Yani 4'te 1'i kadarlık indirim yaptığında 20x kadarlık bir indirim daha yapacak. Dolayısıyla bir tanesini ise 60x'e satacak. Bu mağazadan satın alınan 4 ürün için ödenen toplam tutarında 750 TL olduğunu söylüyor. Topladığımız zaman buradan 240, 300x'in 750 TL olduğunu bulduk. Buna göre bu mağazada satılan bir ürünün etiket fiyatı kaç TL'dir? Yani 100x'in kaç TL olduğunu sormuş. 300x 750 TL olduğuna göre 100x o zaman 3'e böldüğümüz zaman 250 TL olduğunu buluyoruz.
10. sorumuza bakalım. Sadece bir yüzünde rakamların yazılı olduğu şekildeki gibi üst üste konulmuş kartlardan en üstteki kart dizili kartların en altına koyulduğunda bu harekete hamle denir. Kartların dizilimi şekildeki konumdayken 137 hamle sonra oluşan dizilimde en üstten itibaren 3 kartta yazan rakamların toplamı kaçtır? Şimdi şöyle diyelim. Burada mesela ilk başta 5'i buraya aldığında tekrar bir sonrakinde 6'yı alacak, bir sonrakinde 1'i alacak, bir sonrakinde 2'yi alacak, 3'ü alacak, 4'ü aldığında tekrar en üstte 5 kalmış olacak. Yani bu aslında kaç defada tekrarlıyor? Buraya baktığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6 defada bir bu düzen tekrar başa geçiyor. 137 hamle demiş. O zaman şöyle diyelim, 137'yi 6 defa tekrarladığı için 6 defada bir başa döndüğü için 6'ya bölüyorum. Buradan 12, 17 dersek buradaki değerimiz 5 artan olacak. Yani 22 defa tekrarlanacak ve kalan 5 olacak. Şimdi 22 defa tekrarlandığında bu düzen hep aynı şekilde buradaki gibi 5 başa geçmiş oluyor ve böyle devam etti. 5 artan olduğu için bu aradaki bir duruma bakacağız. Şimdi şöyle diyelim. İlk birinci hamleyi aldığımız zaman 5 buradaydı. İkinci hamleyi aldığımız zaman 6 geldi. Yani aslında şöyle söyleyelim. Birinci hamlede 5'i aldık, 5 arkada. İkinci hamlede 6'yı aldık, 6 arkada. Bize en üstteki 3 kart lazım. Üçüncü hamlede 1'i aldık, en alta koyduk. Dördüncü hamlede 2'yi aldık, en alta koyduk. Beşinci hamlede 3'ü koyduk, en alta koyduk. Aldık, en alta koyduk. Dolayısıyla şu an en üstte olan 4. Beşinci hamleyi yaptığımız zaman en üstte kalan 4. 4'ün hemen altında 5, onun hemen altında 6. Yani en üstte olan 5, 3 kartımız burada 4, 5 ve 6 sayıları olan kartlar. Bizden bunların toplamını istediği için de cevabımız buradan 15 geldi. 11. sorumuza bakalım şimdi. Özdeş portakal ve özdeş narlar sıkılarak bir meyve suyu karışımı hazırlanacaktır. Bir nardan elde edilen meyve suyu miktarı bir portakaldan elde edilen meyve suyu miktarının 2/3'üdür demiş. Şimdi şöyle söyleyelim. Burada kesirlerle uğraşmamak için portakaldan elde edilen meyve suyuna 3x desem, 3x'in 2/3'ü portakaldan elde edilen meyve suyunun 2/3 dediği için 3x'in 2/3'ünü aldığımız zaman 2x. Yani portakaldan elde edilen meyve suyu 3x iken nardan elde edilen meyve suyu miktarı ise 2x'miş. Meyve suyu hazırlanırken kullanılan portakal sayısı nar sayısının 6 katıdır. Şimdi burada portakal sayısı nar suyunun 6 katı. O zaman ben nar suyunu A tane burada meyve suyu hazırlanırken portakal ve nar sayıları için A tane nar sayısı varsa bunun 6 katı kadar, yani 6A kadar da portakal kullanılmış. Hazırlanan karışımdaki nar suyunun oranı yüzde kaçtır? Şimdi toplamda buradaki nar suyu 2AX, Portakal suyu ise 18AX. Yani toplam 20AX'te. Bize nar suyunu sorduğu için ne kadarı nar? 2AX. O zaman 20x'te 20AX'te 2AX'in nar olduğuna göre yüzde kaçı nardır diye sormuş bize. Şöyle AX'leri sadeleştirdiğimiz zaman 2 bölü 20 yani 1 bölü 10 geldi. Onda biri tüm karışımın onda biri nar olduğuna göre yani bu ne demektir? %10'u nar suyunu oluşturmuş oluyor. Son sorumuza da bakıp 17. denememizi de tamamlıyoruz arkadaşlar. Bir kitapçıya gelen ABC markalı kitapların sayıca dağılımı şekil 1'deki sütun grafiğinde, gelen bu kitapların bir ay sonundaki satış miktarlarının dağılımı ise şekil 2'deki daire grafiğinde gösteriliyor. Kitapçıya gelen ABC kitaplarının bir ay sonundaki toplam satış adedi 180'dir. Şimdi buradaki kısımda ne demişti bize? Buradaki daire grafiğinde verilen kısım satış miktarının dağılımı. Burada da toplam satış adedinin 180 olduğunu söylüyor. Yani buradakileri sayıya çevirdiğimiz zaman bunun toplamının 180 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi buradaki değerimizi şöyle yapalım. Mesela C değeri B ve A değerleri için buradaki mesela miktarlarını vermiş ama bunların da derecelerini söylememiş. Şöyle yapalım o zaman. Bunun tamamı 180 ise yani normalde derece olarak baktığımız zaman 360 derece o zaman 180 tane kitaba karşılık geliyor. Buradakileri oranladığımız zaman yani 360 derece 180 kitapsa 150 derece yarısı olduğu için 150 derecede o zaman ne olacak? 75 tane kitap olacak. 75 kitap. Yani B'nin olduğu yer aslında 75 kitaba karşılık gelecek. Bize bu bir ay sonunda C kitaplarının %60'ı satılamadığına göre demiş. Şimdi şöyle bakalım. C'nin 150 taneydi normalde. %60'ı satılamıyor. Yani 150'nin %60'ı satılamıyorsa %40'ı satılacak demektir. Şöyle bakalım. Buradan sadeleştirdiğimiz zaman 60 tanesi satılmış. %60'ı satılamadı. Biz satılanları bulduk. 60 tanesi bunlara satılmış. Burada ise satış miktarlarını en sondakinde ise satış miktarıydı. O zaman burada 60 tanesi satıldıysa aslında C'ye karşılık gelen yer de burada 60 oldu. Buradaki hemen oranı da aynı şekilde bulabiliriz. Hatta 180'e de tamamlayabiliriz. 75, 60 daha 135 tane kitap. Geriye kalan o zaman 45 tane kitap ise A'ya karşılık geliyor. Bize A kitaplarının satılamayan A kitaplarının sayısını sormuş. 180 tane kitaptan, buradakiler satılan miktarlardı. 180 tane kitaptan 45 tanesi satıldığına göre o zaman geriye kalan 135 tane kitap A kitaplarının satılamayan miktarını vermiş oldu. Evet arkadaşlar, böylece 17. denememizde tamamlamış olduk. Bir sonraki denememizde 18. denemede en yakın zamanda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.